Birlikte Parti Paniğe devam ediyoruz. Ve arkadaşlar şimdi e, şey oynayacağız Ecrin'le birlikte, yeni modumuz. E, zombi yaşam Ecrin'le birlikte. Çok güzel olacak.
Hay.
Zombi yaşam, zombi geldi mi? İtecek, e, iteceksin Ecrin birbirimizi. Anam zombinin tipe bak. Nineme benziyor.
Lan. Bana gelme lan. Bana gelme. Bana gelme.
Vallahi öldürürüm ha. Kim yok? <gasps> Ecrin ben burada kaldım. Gel Ali Sen.
Ya geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor. Ya.
Ve Ecrin ben kazandım. Diğer maça ge- geçiyoruz arkadaşlar. Yeni sırada arkadaşlar dinamit var. Ecrin'in en iyi oynadığı oyun. Ecrin bunda beni kaç kere yendi. Ve çok güzel. Al Ecrin.
Alamıyorum.
En onu, en onu bırakmak için ee, ş- e senin vallahi klavyen bozuk ya. Sana yeni bir klavye al.
Patladı. <laughs>
Oğlum yine ben de lan.
Bana verme, bana verme.
Al, al yeşile uyuz oldum.
<laughs>
Sana gelsin, sana gelsin.
Lan bana verme.
Ya ben gittim.
Arkadaşlar ben de sıra. Aa, al, al, al.
Ecrin. Ecrin bağırma.
Almıyor arkadaşlar.
Ve Ecrin kaybetti.
Yo, yeşil kaldı.
Yeşil üçüncü olup da nasıl kazanıyor? Arkadaşlar böyle Ecrin e, krize girdi. Mıknatısları oynamayacağız arkadaşlar. Çünkü mıknatıslarda Ecrin geçen gün e, çıldırdı oyunda. Şimdi aga vahşi batıyor oynayacağız Ecrin'e.
Ay baş batı, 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 batı.
Ecrin sakın beni vurma.
Vurabilirim.
Al.
Ben öldüm arkadaşlar.
E, e, şimdi Ecrin sen kimi tutuyorsun? Beni mi?
Sarıyım.
Sarıyı mı? Aşk olsun.
Şaka şakasına tutuyorum.
Al bak nasıl alacağım.
Ya ben oynayayım. Bu oyunu bir daha oynayak.
Tekrar oyunu tamam Ecrin. Al.
<laughs> Arkadaşlar çok güzel oyun.
E, ve arkadaşlar diğer bölümler. E, Ecrin. E,
Bunu oynamayı çok sevdim arkadaşlar.
Ecrin zombi yaşam onun canıdır, bağıdır, abisidir.
Lan geliyor lan. Bu beni yiyecek. Aa, yedi. Aa!
Aa, o, oradan geliyor.
<laughs>
O beni nasıl yedi? Ecrin en iyisi sana yeni bir, ikimize de yeni klavye alalım. Bizim klavyelerimiz neden bozuk?
Anlamıyorum ki.
Ee, kaya düşmeyi oynayacağız şimdi de. Ecrin'in
Ee, benim en sevdiğim oyunlardan biri. Aa, geliyor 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 geliyor.
Eylül sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Evet. Kazandım, kazandım.
Hadi gel bir daha oynayalım. Bu güzel.
Ben bu oyunu çok seviyorum. Hiçbir şey yapmayın arkadaşlar, bir şey olmuyor.
Eylül
<laughs> Öldüm.
hiçbir şey yapmayın dedi. Aa, beni orada nasıl öldürdü o? Ay arkadaşlar, Eylül de hiç oynamayacağım dedi.
<laughs>
Bakın e, son e, son maç arkadaşlar bu.
Son maçta benim, benim canım gidiyor.
Şimdi Eylül e,
Ay!
e, hiçbir şey yapmayacak.
Ya bu oyunlarda şey var arkadaşlar.
Ye, e, hiçbir şey yapmayacaksınız dedin. İki dakikada öldüm ve e, son maç.
Tamam hadi bir daha oynayalım.
Dur.
Ben buradan geçeyim.
Eylül orada bak seni nasıl yenecekler.
Ve ya ama anlamadım bu oyunu.
Ve arkadaşlar yeni moda geçiyoruz. Ve arkadaşlar başka mod yokmuş bu kadar arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.